Dur başlamadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Cats oynayacağız. Yanlış duymadınız. Adı Super Cats. Böyle kutu çıkmış. Açalım. Karakter çıkmadı. Beleş sandık. Arkadaşlar ses gelecek, odama gideceğim. Arkadaşlar ah be, yine çıkmadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz yirmi kupayım. Arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Arkadaşlar e, evet, e, ayarları ayır, he, aynı moddayız. Sevdiğim mod. Evet, karakterleri Dynamite'dayız. Arkadaşlar bu oyun burada da yazıyor Super Cats oynadı. Zula'da çekerdim de. Arkadaşlar bu oyunda denemediyseniz yani izliyorsunuz ama bu bir deneme videosu değil. Çoğunuz bilir bu oyunu. Laz da yapmıştır bu oyunu kesin. Yani yaptı, izledim videosunu. Ben de ondan sonra ben niye çekmeyeyim dedim videosunu. He, bekliyorsunuz değil mi yayınları? He. Aynen. Arkadaşlar beni ikiye kaptırdılar. Olamaz olamaz. Hayır, vurdu. Vuramadınız mı? Vurduk. Arkadaşlar az önce ne olduğunu hiç anlayamadım. Barley ne yaptı? Hiç anlayamadım. Oy K. Galiba bizden biri K. Öldürdük onu. Adamsın. Arkadaşlar İtimi Siege yazarsanız beni bulursunuz. Çok az abone değil biliyorsunuz. Ama dördüncü toplasanız bugün üst üste iki video eklenecek. Bekliyorsunuz değil mi? İnşallah beklersiniz. Arkadaşlar boşuna ulti attım. Nita yardımcı ol Nita Nita. Arkadaşlar. Ben Shelly'min de bir kostümü var. Yani oyunu denedim geldim. Yani bayağı da denemedim. Öyle bir tane elmas kapmacada bug'a girmişti. Öyle elmas çıkmıyor içeriden ya. Nasıl bir bug'tır o ya? Çok sinirim bozdu. Biliyorsunuz Behruz'un da kanalı var. Adını değiştirmiş bir şekilde.
Arkadaşlar o Jesse bu arada. Penny'e benzetmeyin o Jesse. Arkadaşlar ultimi attım oraya. iki bin iki bin hasar. Arkadaşlar biz kaçırdık. Attım. Ay bir tane düştüm ya. Arkadaşlar ilk maçımızı yendik. Yani altmış dört kupaya çıkarttık galiba Dynamite'ı. Arkadaşlar like ve abone olursanız, like atarsanız ve abone olursanız. Adam öttürmüş ya. Yok. Öyle mi? Pemi var. Jinx, Link, Mia, Girl. Hepsi sekiz yüz kupa. Lampo, Suet, Jarvis. Yani hepsi. Çok hızlı. Arkadaşlar kupa kasmış. Arkadaşlar ses gelebilir. Arkadaşlar bunlar çok oynamış. Arkadaşlar bir arkadaşlığa geleceğim. Gidebilirsem. Arkadaşlar boş ver, biz arkadaşlığa girmeden savaşalım. Arkadaşlar Süper Cat oyunları bir daha söylüyorum. Görüntülü videomu atmak istiyorsanız bir tane like atarsanız ve abone olursanız bir gün bir videoda görüntüm açık yapacağım. Deneme videosunda. Biliyorsunuz ben ikinci videomu çekiyorum yani kardeşim. Kaç tane? O, o üçüncü, ben ikinci. Niye ben daha düşük diyeceksiniz? Canım video çekmek istemiyordu kanka. Çekmek istemiyordu yani. Ben de dedim çekmeyeyim. Tabii ki kankam bir Rus sayesinde videoya başlayabildim. Arkadaşlar Dynamite'le yakından vuramazsınız. Attım ultimi ama. Ya oyun rotası yapma ya. Jarvis sen iyi oynuyorsun ha Jarvis kimse. Ölme Jarvis. Ölme ya ölme. Yapma yapma. Arkadaşlar az önce çok güzel bir şey oldu. Yaptım. Jesse çok güçlü. Yani. Hayır. Hayır.
Bin vuruyor bu arada galiba bu. Evet bin vuruyor. Ya tableti buraya koyma. Tablet buraya. Ya arkadaş çok hep her şeyi mahvetti ya. Bu nasıl Brock? Lan vuramıyor da. Bu ne lan? Bakın şöyle atıyor. Arkadaşlar. Oyun kolay bir şey değil yani. Şu Jester'den kurtulmak hatta hiç kolay değil ya. Sinirim bozdu. Roblox niye video atmayacağım? Yani atabilirim Roblox videosu. Ama atmıyorum şu an. Niye atmıyorum derseniz. Canım istemiyor yani. At kafası hepsi atıyor. Arkadaşlar bu videoda yani şey yapıyoruz. Zaten adımızı değiştirdik. Arkadaşlar şu bakın Jessie'ye bakın. Nasıl kurtuluyor hepsinden. Ya ama öldürdü. Kabul edin bana. İki kişi video atıyor bu arada arkadaşlar. Tek kişi atıyor sanmayın. Bir tane daha gelecek video. Alın. Al Jesse. Ay, al şimdi. Arkadaşlar kırdık. Süreyle. Süre farkıyla kırdık. P V P ben olamamışım yine de. Olsun arkadaşlar gördünüz. Tam sekiz dakikalık bir video. Dur karakter yeni çıktı. Arkadaşlar hani iki tur oynayabiliriz. Yani videoyu kapatsam mı kapatmasam mı aklıma gelmiyor. Bir dakika arkadaşlar. French kaç vuruyor? Tamam az vuruyor. Tara kaç vuruyor? dört yüz beş vuruyor aslında az vuruyor. Bu kim en fazla eden bu? Bu. Yo! bin altı yüz vuruyor. Çok güçlü arkadaşlar. Jarvis'e bakalım. bin yüz vuruyor. Leo. Leo da çok vuruyor aslında Jesse. James kendi haline geçiyor herhalde.
Az vuruyormuş kendine. Arkadaşlar Colt iki yüz beş vuruyor. iki yüz seksen beş. Cadı. Cadı ne ya? O da çok vuruyor cadı. Cadı'yı da çok vuruyor. Ama kocaman bir şey herhalde. Arkadaşlar göstermeye çalıştım. Buradan sırt çantasına bakabiliyorsunuz. Buradan dünyayla konuşabiliyorsunuz. Kulübüyle konuşabiliyorsunuz. Kulübümü gösterecektim. Kulüp neredeydi? Kulübümü göstereceğim de gösteremiyorum. Lejyon. Gördüğünüz gibi kulübüm. Japonca. Arkadaşlar yani videomuz bu kadar. on dakika oldu. Hatta on bir dakikada bitirelim. Bir sohbet edelim. Arkadaşlar yani oyun bu şekilde. Karakterlerimi göstereyim size. Dynamike oynadığım karakter. Bakın. Bu Shell, Shell bu kostümünü göstereyim. Beğendiyseniz abi beğendim bunu yazabilirsiniz. A B M X. Bu Nita olarak geçiyor arkadaşlar. Bu Shelly olarak geçiyor. Bu da Dynamike olarak geçiyor arkadaşlar yani. Bakın yine görüntümü açacağım. Yani sıkıntı var galiba görüntüde. Açılmıyor çünkü. Arkadaşlar açıldı görüntü. Arkadaşlar yine her zaman gibi tokuştuk kalpleri. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar görüşmek üzere.